Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere in, on, at zaman edatlarının kullanımından bahsedeceğim. Eğer bu edatların kullanımında sıkıntı yaşıyorsanız eminim ki bu videoyu izledikten sonra artık sıkıntı yaşamayacaksınız. Çünkü gerçekten kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım işinize yarar. Eğer hazırsanız başlayalım. İlk olarak in edatıyla başlamak istiyorum. In, uzun zaman dilimlerinden bahsederken, bir zaman periyodundan, bir süreçten bahsederken kullanılır. Yani içinde olduğumuz yıl gibi, içinde olduğumuz ay gibi. Tek tek örnek vermem gerekirse yılların başında kullanılır. In 2020, in 1953 gibi. Tabii ki yıllarla birlikte 10 yılların, 100 yılların başında da kullanılır. In edatı ayların başına gelir. In May, in October, in April gibi. In edatı mevsimlerin başına gelir. In summer, in winter gibi. In edatını kullanabilmemiz için az önce de belirttiğim gibi bir süreç olması lazım dedik. 3 hafta içinde diyeceğiz mesela. Yine in kullanırız. In 3 weeks. 5 yıl içinde diyeceğiz. In 5 years gibi. Son olarak günün bölümlerini ifade ederken yine in kullanırız. In the morning, in the afternoon, in the evening gibi. İkinci edatımız on edatı. On edatı günlerin başında gelir. On Monday, on Tuesday, on Friday gibi. Belirli bir günü söyleyeceksek tarih söylerken yine on kullanıyoruz. Yani on 15th May gibi. Az önce ayların başına in gelir demiştik hatırlarsanız. Ama burada aydan değil, ayın tamamından değil, o günden bahsediyorum. Yani Mayıs ayından değil, 15 Mayıs'tan bahsediyorum. 15th May diyorum. O yüzden de başına on getiriyorum. Günlerin başında gelmesi nedeniyle belirli bir günün belirli bir bölümünden bahsederken yine on kullanırız. Yani on Friday evening gibi. Normalde in the evening diyorduk farkındaysanız ama eğer cuma akşamından bahsedeceksek on Friday evening diyoruz. Çünkü dediğim gibi başında Friday var. Friday'in başına da on getiriyoruz. Tekrar söylüyorum, belirli bir günden bahsederken kullanırız dedik. Mesela doğum günümüz belirli bir gün olduğu için on my birthday deriz. Ya da Christmas Day diyeceğimiz zaman, yani Noel günü diyeceğimiz zaman yine başına on getiririz. Bakın tatilin tamamından bahsetmiyoruz burada. Yani Christmas Day diyerek o günden, Noel gününden bahsediyoruz. O yüzden başına on getiriyoruz. Eğer kısaca özetlemek gerekirse on tek bir günden bahsederken kullanılır diyebiliriz. Gelelim at edatına.
At edatı kesin bir zaman diliminden, belirli bir saatten ya da tatillerden önce kullanılabilir. Mesela belirli bir saat dedik, at 7 o'clock, at half past five gibi. Tatillerden bahsederken dedik, at Christmas, at Ramadan gibi. Şimdi kesin bir zaman dilimi dedik. Kesin bir zaman dilimi mesela ne olabilir? At noon, yani öğlen 12'de. At midnight, gece yarısı, gece yarısı 12'de. Ya da at lunchtime, öğle yemeği vaktinde. At dinner time, akşam yemeği vaktinde. At the weekend, hafta sonu. Kesin belirli bir zamandan bahsediyorum farkındaysanız. Yalnız bir istisnamız var, o da at night. Kesin bir zaman diliminden bahsederken at kullanıyoruz dedik. Mesela at noon, öğlen 12, at midnight, gece 12 gibi değil mi? Saat veriyoruz orada, kesin bir zaman dilimi veriyoruz. Peki night neden diğer günün bölümleri gibi in almıyor? Geçmişten gelen bir kullanım olduğu için şöyle bir çıkarım yapmışlar. Diyorlar ki in'i biz periyotta kullanıyoruz, süreçte kullanıyoruz. Yani in the morning dediğimiz zaman sabah bir süreç olarak görüyoruz. İşte orada aktiviteler yapıyoruz. Ya da in the evening dediğimiz zaman bu akşamüstünü bir süreç olarak görüyoruz. Orada aktiviteler yapıyoruz. Ama at night yani gece dediğimiz zaman o sürecin birçoğunu uykuda geçirdiğimiz için onu bir periyot olarak, onu bir zaman dilimi olarak görmüyoruz. Onu da kesin bir saat gibi at'le kullanıyoruz diye yazmışlar forumlarda. Araştırdığımda bunun kesin olarak şu sebeptendir diye bir açıklamasını bulamadım arkadaşlar. Sadece yabancı forumlarda karşıma çıkan açıklamalar bu şekildeydi. Yani bu geçmişten gelen bir kullanım, dilimize alıştığı için bu şekilde devam ediyoruz. Geçmişte de muhtemelen gecenin çoğunu uykuda geçirdikleri için böyle bir kullanım gerçekleştirmişler diye açıklamış arkadaşlar. 3-4 farklı forumda bu şekilde açıklamaya denk geldiğim için de ben de sizinle bunu paylaşmak istedim. En azından bu konuda aklınızda soru işareti varsa böyle bir açıklama yapmış olayım dedim ben de size. Geldik videomuzun sonuna. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım bundan sonra in, on, at zaman edatlarını kullanırken hata yapmadan doğru şekilde kullanırsınız. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yine söylüyorum, eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız çok şey kaçırıyorsunuz. Çünkü orada çok eğlenceli ve günlük videolar paylaşıyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.